Var mı? Efendim YouTube'da da yayındayız. Galatasaray ya yüzüne vurmuş. Bir dizine de müdahalesi var. Galatasaray kendi evinde, biz yayındaydık tabii Facebook ve Twitter'da. YouTube'a devre arası yayını için geldik. 0-0'lık eşitlik var. İlk yarı bitmek üzere. 3 dakikalık bir uzatma verildi. Galatasaray şimdi bir frikik kullanacak. Şu pozisyonu anlatalım, ardından ilk yarıda neler oldu sizlere aktaracağız. İyi vuruş.
Oo,
Yalnız çok iyi
Direkten aldı.
direğe mi çarptı ya?
frikikti.
Direğe çarptı değil mi?
Diye çarptı galiba.
Bu adamın sadece frikikleri iyi.
Ben gol zannettim bu arada. Bak bu işleri iyi yapıyor abi Oliveira.
Oliveira belli ki bu anlamda iyi işler yapacak yani. Duran top. Direğe çarpmış.
Direğe çarpmış.
Evet.
Direğe çarptı. Oliveira'nın şutu evet direkten.
Yalnız korner bu pozisyon ha. Adamın kafasına çarpmış bak.
Yok, çarpmıyor. Del Valle'nin çarpmıyor ya.
Çarpmıyor.
Yön değiştirmiyor çünkü. Şimdi ilk yarıda birazdan ilk yarı tamamlanacak Emre Eren. Bir ilk yarı değerlendirmesi alayım senden. Ardından sana bir mola verelim. İkinci yarı başlarken bekliyorum. İlk yarıda hayal kırıklığı nedir?
Ben bugün Galatasaray'ın çok tempolu, istekli, çok hızlı bir başlangıç yapacağını umut ediyordum ama maalesef gördüğüme inanamadığım bir Galatasaray oyun tarzı, oyun formatı, oyuncular. Yani inanamıyorum gerçekten bu kadar çok basit pas hataları, orta saha yol geçen anı gibi Ümraniye biraz akıllı olsa üçlük dörtlük yapabilecek pozisyonları yakaladı. Ama bakıyorum Okan Buruk'un kenardan oyuna hiçbir etkisi yok. 46 dakika oldu arkadaşlar. Yani ben gerçekten şunu söyleyebilir miyim? İnanın bir teknik adam hakkında gerçekten şey konuşmak istemiyorum. Bu iş daha yolun çok başıdır falan ama hocam, sevgili hocam, oynatmış olduğun ne oyun belli, ne tarz belli, ne format belli, ne Galatasaray'ın gidişatı. Hiçbir şekilde yukarıya çıkamaz bunu. Hep geriye geriye alırsın takımı. Yani büyük sıkıntı yaşarsın, ben sana söyleyeyim. Gerçekten sevgili Okan Buruk'un bir an önce aklını başına toplayıp şu maçları çok fazla izlemesi. Bence bu oynanan maçı bence Okan Buruk en az 3 sefer izlesin. İzlesin de takımının ne yaptığını görsün arkadaşlar. Çünkü sevgili Galatasaraylılar, yani bu sene gerçekten sükûta hayale uğrayacak bir takım kadrosu ve oyun formatıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ya tabii Galatasaray bugün maçı kazanabilir. Ama yani bu Galatasaray'ın kazanması, Galatasaray'ın oyun formatını falan gerçeğini falan yansıtmaz arkadaşlar.
Ha, şu haliyle ben abi Emre Eren bu haliyle bak kazanabilir diyorsun. Ortada hiçbir fark yok. Ümraniye'ye de maç gidebilir ki bence Ümraniye Giresun gibi 70'e kadar falan biraz daha böyle dengeli oynayacak. 70'ten sonra Galatasaray'ın savunmasındaki zafiyetleri bildiği için ön tarafa daha fazla çıkacaklardır ve ilk yarıda düdüğü çaldı. Şimdi ilk yarıda sen dedin ki Emre Eren Galatasaray için işte 45 dakikadır ne yaptığını bilmeyen, pozisyona giremeyen, Kendi aralarında uyumsuz bir takım var dedin ya. Ben de diyorum ki bunu tamam.
Bir de alanların tamamıyla kopuk bir takım görüntüsü. Yani acayip kopuklar. Dörtlü savunmayla orta saha, orta sahayla ofansif oyuncuların arasında korkunç derecede kopukluklar ve takım boyunun çok uzun olduğunu gördüm.
Bu sadece bu 45 dakika değil. 45 dakika değil. Bu 90 artı 45.
135 dakika.
90 artı 45. Çünkü Giresun maçında ne hangi Galatasaray vardıysa bugün de aynı Galatasaray var. Sorun orta saha mı? Sorun bekler mi? Sorun açıklar mı? Kerem'le Yunus'u neden kullanamıyor? Kısa bir yorum. Ardından ikinci yarıya seni bekliyorum.
Ben gerçekten bu oyun tarzının bence Okan Buruk'un yapmış olduğu sistemden kaynaklandığını düşünenlerdenim. Bir an önce bu sistemden geri dönüp İbrahim Yavuz'un söylediği çok doğru bir kelime var. Kerem'le Yunus'u çizgiye bastırmazsa, ayağını çizgiye bastırmazsa Galatasaray takımı geniş alanlar bulamaz arkadaşlar.
Birazdan.
O yüzden de çok büyük sıkıntılar yaşar. Onun için Okan Buruk bence bu hatalarından vazgeçip bir an önce normal formatına dönüp Galatasaray takımının motorik özelliklerini sahaya yansıtması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar.
Peki. Emre Erhan ikinci yarıya bekliyorum. Görüşürüz tekrar. Şimdi birazdan Metin Karabaş da bizimle birlikte olacak. Hatta Metin de hazır. Metin hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, selamlar.
Sağ ol. Çok teşekkürler.
Selamlar.
Şimdi Galatasaray'da tek değişiklik Torreira. Geçen Giresun maçını gördük, izledik. Az önce tahmin ediyorum sen de duydun. Yani böyle Galatasaray 45 dakika falan kötüydü değil. Galatasaray geçen 90 dakika ve bu 45 dakika aynı şeyi yapıyor ve kötü oynuyor. Abi ne oldu bu Galatasaray? Yani bu kadar adam geldi, etti. Ne düşünüyorsun? Ne konuşuluyor? Niye Galatasaray bu kadar kötü? Sezon başı yeni bir takım kuruluyor ama bir sürü yeni kurulan takım var. Yani bu kadar uyumsuz, bu kadar ne yaptığını bilmeyen, bu kadar böyle kopuk. Ben ilk defa bir sürü oyuncu görüyorum Galatasaray'da. Mesela şey diyebilir misin Metin? Ya bugün şu oyuncu iyiydi devrede diyebileceğim birisi var mı? İlk yarıda.
Yok tabii ki. Yani takım oyunundan da bahsedemezsin. Bireysel performansın iyi olmasından da bahsedemezsin. Bir kargaşa var. Anlamsız bir oyun var. Ve sahada kim ne yapmak istediğini de çok bilmiyor. Bir kurgudan uzak, bir türlü oyunu kuramayan, topla çıkamayan, rakibi karşılayamayan, her yerinde aksaklık olan bir takımdan bahsediyoruz şu anda.
Evet, çok enteresan ya.
Ligin 3. haftası oynanıyor. Antalya maçında da Galatasaray çok iyi değildi ama orada oyunun belirli bölümlerinde bir şeyler göstermeye çalışmıştı.
Şöyle bir sorun var. Pardon Metin. Özür dilerim, geleceğim sana. İbrahim Yavuz, Antalya maçındaki oyunun mesela Galatasaray şu anda 45 dakikada bir 10 dakikasını oynasaydı bence bugün ilk yerden en azından bir şey.
Ya şöyle söyleyeyim Aydın, yani ya orada da çok fazla bir şey yoktu yani.
Büyük ihtimal bir gol atmıştı yani. Ama en azından orada bir hareketlilik vardı.
Hayır hayır tamam.
Koşullar orada Galatasaray açısından bakınca bence çok daha iyiydi.
Ya o biraz rakiple de alakalı bir durum yani.
Öyle mi?
Antalyaspor'un kurgusuyla, düzeniyle, oynama biçimiyle de alakalı. Şimdi Ümraniyespor'un şimdi
Abi Antalyaspor maçında maçın yıldızı bence Yunus Akgün'dü.
Şimdi ya orada da ilk yarı bittiğinde golü bulsa Antalyaspor hikaye başka bir yere gidecek.
Müthiş işler yaptı. Doğru.
Şunu söylemek istiyorum. Şimdi Ümraniyespor burada bir planla çıkmış. Yani bunu izlediğimiz zaman şunu söyleyebiliyoruz. Ümraniyespor Galatasaray'ın kendi sahasında savunmadan topla çıkmasına izin vermeyen bir planla sahaya çıkmış ki normal olarak, çünkü kenarlarda çok kıymetli oyuncuları var, ortada çok kıymetli oyuncuları var. Yani bu oyuncuları yerden topla buluşturmama, bunlara baskı yapıp uzun topla Galatasaray'ı çıkarmaya çalışıyorlar ki orada da fizik gücü üstünlükleri olduğu için dönen topları da alıp Galatasaray'ın dağınık savunmasına savunma arkasına attıkları toplarla tehlike yaratmaya çalışıyorlar. Şimdi Ümraniye tarafından anlaşılabilir bir oyun modeli. Şimdi Galatasaray'a geldiğimiz zaman şimdi Metin'le aynı fikirdeyim. Yani koca 45 dakika ne savunma, ne hücum, ne duran top, ne top rakipteyken diziliş, ne hücuma çıkarken hücum organizasyonu. Yani bu oyuncu grubunu bütün hafta bir araya getirmesen, bak bütün hafta bir araya getirme, maç günü topla sabahtaki akşam maç var bir araya gelin desen ya bundan daha kötü olmazdı.
Ve çok kritik yerlerde çok önemli top kayıpları.
Yani insanın aklının almadığı durum, hazırlık dönemi ve geçen 3. maç. Yani 3 maç için de aynı şeyi söyleyebilirim. Bakma Antalyaspor karşılaşması biraz kazanıldığı için biz de biliyorsun kazandığı zaman hemen olumsuzluklar bir tarafa itilir. Ama yani burada Galatasaray'ın ilerisi için ya bir de sıkıntılardan biri bak bir şey daha var. Fizik olarak da çok kötü durumdalar. Bilmiyorum Metin stat'tan nasıl gözüküyor? Hani o maçta mısın bilmiyorum ha.
Yok, Metin bugün gitmedi. Metin bugün orada.
Yani çok kötü yani.
Yok, değil.
Hani oyuncuların ben burada televizyonda gördüğümüz kadar ya fizik olarak da çok kötü durumdalar. Seferovic daha 7. 8. dakika stopere baskıya gidiyor ama yani görüntü ya ben arkadaş beni bir 2 metre daha koşturma vur şu topa gitsin der ifadesi var oyuncuda.
Ama mesela çok topta ezdi. Gelen birkaç da. Mesela o Ümraniye savunmasının büyük hatası. Golcüden ne bekliyorsun?
Tabii sonuçlandıracak onu, bitti yani.
Arkadan bitirirsin. Tamam Arda o da orada şey düşündü. Garanti olsun. Emre Akbaba boşta. Yani ben uzun yıllardır az önce konuşkan hani aldı garantiye gitti. Neyse orada bir ama top tutmada problem var. Sırtı dönük aldığında zayıf kalıyor. Mesela onunla ilgili var mı sende bir bilgi Metin? Ne konuşuluyor? Yani
Ya şimdi burada
o yüzden mi mesela pardon o yüzden mi Galatasaray bu kadar ısrarlı mesela Belotti'yi almaya çalışıyor?
ya şu anda zaten Galatasaray şu anda elindeki tek forvet aslında Seferovic. Yani Gomis var ya da yok. Ya kaç dakikalık bir Gomis var?
Peki sana bir sorum var. Bu sefer o şu haliyle Gomis'ten daha mı iyi?
Evet.
Bence Gomis daha ikinci yarı oynarsın. Gomis daha iyi çok iş yapar.
Ya bence Seferovic daha iyi bu konuda, onu söyleyebilirim.
Öyle mi?
Bence daha iyi. Yani bu iyi hali sonuçta. Ama şöyle bakmak lazım. Yani şimdi Galatasaray'ın iki beki ne yapıyor? Bana kim anlatabilir? Boey ve Van Aanholt ne yapıyor? Galatasaray'ın iki hücumcusu, kenar hücumcusu Yunus ve Kerem ne yapıyor? Galatasaray'ın 10 numara pozisyondaki Emre Akbaba. Yani size saydığım 5 isim Oyunun kaderinin belirleneceği noktalardaki isim. Hem arkadan başlayıp oyun kurmak isteyen Galatasaray oyun kurdurtmuyor. Bu 5 isim ve bu 5 isim de karşılama konusunda da çok zayıf. Yani Galatasaray'ın 10 numarası kim? Yunus, evet, Adana Demirspor çok iyi, müthiş. Kerem nerede? Kimse bir şey diyemiyor. Van Aanholt'a ne olmuş? Boey zaten hani bu kadardı geldiğinden beri. Hani Okan Hoca'nın bazı sorunları <clears throat> halının altına itme şansı yok. Yani oyun işlemiyor. Bireysel performanslar da düşük. Oyuncu kalitesi performansı da düşük. Takım oyunu da düşük. Yani bazen şöyle olur.
Yok ki.
Takım oyunu işler ama bireysel performanslar düşük olur. İdare edersiniz. Şimdi Galatasaray'daki alarm durumu şu. Hem bireysel performanslar dipte, hem takım oyunu kurgusu da dipte. Yani bu ikisi beraber çok yürütülebilir bir durum değil. Yani şimdi ne yapması gerekiyor? Yani burada böyle devam ederse Ümraniyespor atar gol ikinci yarıda.
Ben de öyle düşünüyorum.
Net bir şekilde. Yani atar. Ama Galatasaray'da işte Seferovic, Torreira, muhtemelen Mertens'i oyuna sokacaktır hoca.
Şöyle
Böyle bireysel yüksek kaliteli oyuncularla, dış şutlarla yani bir,
bir orta sahaya ama bence orta sahaya bir enerji lazım. Berkan Kutlu'yla ben Galatasaray'ın orta sahada bir enerji sağlayacağını düşünüyorum. Yani çok sönük ya, çok sönük ve bu kadar mesela top kaybı, yani 4 tane kenara top atarken dışarı çıktı.
evet,
Torreira biraz pası dengesiz verdi. Nelsson kontrol edeyim derken pozisyon yedi. Oliveira top kaybediyor.
evet.
Orta sahada bütün Galatasaray'ın hücuma çıkışları yaklaşık 35-40 metrelik toplarla oluyor. Yani uzun top savunma arkasına.
Ya
Buraya da hoca müdahale edecek Metin.
Aydın, Aydın şunu hep şunu biliyoruz değil mi?
Yani hocanın bir müdahalesi yok. Ders çıkarılmamış yani ilk maçtan, Giresun maçından.
Üm, Ümraniyespor'un 2 haftadır ne oynamak istediğini hepimiz biliyoruz. Önde baskı, gücü doğrultusunda orada çıkartmamaya çalışıyor. Fenerbahçe'ye de bunu yaptılar. 3 gol yediler, 3 gol attılar. Maçı da alabilirdi. Antalya maçında da yenilmelerine rağmen yine böyle oynadılar. Galatasaray maçında da böyle oynayacaklarını herkes biliyordu. Okan Hoca o zaman bunu yani bir şekilde çevirmesi lazım. Bunu bir B planı olması lazım ama kim ne yapabilir? Burada kulübeye baktığın zaman işte Mertens'i mutlaka sokacak artık. Yani ondan yararlanmak zorunda. Yani Galatasaray'ın Kerem'i, Yunus'u ve Emre Akbaba'sı baktığın zaman kağıt üstünde o diyorsun ki Kerem'in var, Yunus, ama büyük bir kargaşa var şu anda o bölgede.
Bir de ne oynadığını bilmeyen, ne oynamaya çalıştığını bilmeyen bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Yani gerçekten çok can sıkıcı bir oyun ve bu kadar yatırımla, bu kadar <clears throat> kadro kurulmasıyla hala yıldız isim peşinde koşan, hala forvet kovalayan Galatasaray yönetimi bence biraz kanatlara, savunma beklerine ve stoperlere bakması gerekiyor gibi geliyor bana. Yani Galatasaray'daki
Ama mesela Metin affedersin. Hoca oyuncu istiyor ya, basın toplantısında da göreceğiz ne diyecek. Mesela ben Dursun Özbek olsam, sonuçta bu iş istiyorsun da istediğinde en az 5-6 milyon euro bir harcama yapacağım ben. Böyle bir oyuncu getirdiğin zaman. İki tane getirdiğin zaman 10 milyon euro işte maliyeti osu busu falan filan neyse hani vergisi osu busu. <laughs> Ben derim ki Okan Hoca'ya, tamam hocam alayım da şu aldıklarımdan ne çıktı ortaya ki ben sana yeni bir oyuncu alayım. Bana ne garantisi veriyorsun mesela? Ben bunu alırsam ne olur? Ben sorarım bunu. Yani Metin, şimdi izleyenlerimiz yazıyor. Bir beyefendi var. Metin Mert Terim. Haklı adam. Olacak iş değil diyor. 40 yaşındayım. Aynı yaştayız. 34 yıldır Galatasaray'ı izliyorum. Yani bu kadar kötü bir takım görmedim diyor. Biraz abartarak belki söylüyor ama çok kötü ya.
hayır şöyle bu kadro bu yatırıma göre çok kötü.
Evet.
Yani mesela geçtiğimiz dönemki kadro bunu oynadığı zaman diyorsun ki zaten kadro bu. Yani eldeki malzeme bunu çıkarabilir.
Bu arada bunu da oynamadı Metin. Bunu da oynamadı valla.
Yani bu kadar.
Orada çıktı yani birileri ön plana.
Evet. Evet, yani o kadro bunu oynadığı zaman diyordun ki oyuncu kalitesi bu. Bundan zaten iyisini bunlar yapamam. Ama şimdi bakıyorsun ya bir de şimdi bak Mitchell sakatlandı. Dubai sakatlandı. Mertens'i sakatlanmasın diye korumaya çalışıyorlar. Yani transferlerin zamanında yapılması bu anlamda da çok önemli. Yani bunun da altını çizmek gerekiyor. Evet, hep bir arayış, hep bir çaba var ama takımla beraber kamp geçirmeyen oyuncuların sakatlandığını Okan Hoca maç öncesindeki röportajında yayıncı kuruluşa söyledi. Ya bir de böyle bakma, aldığınız oyuncuların ne kadar hazır olup olmadığına da bakmanız lazım. Şimdi Mitchell sakat, 3 hafta 4 hafta olmayacak. Dubai sakat, işte Boey ile oynuyorsunuz sonra. Yaptığınız bütün yatırımlar size ilk 3-4 haftada kaybettirdiğiniz puanlarla sizi çok zor durumlara sokacak.
Metin maç sonunda da konuşuruz yine ama son soru.
Galatasaray'ın buyur. Evet.
Tabii birazdan ikinci yarı başlayacak, göreceğiz. Geçen hafta söyledim. Bu hafta, önümüzdeki hafta Trabzon deplasmanı. Bu oyun falan değişmezse ben Okan Hoca'nın ömrü olduğunu düşünmüyorum. Allah uzun ömür versin tabii de. Ciddi sorun yaşar yani.
Yani o kadar ya bu Dünya Kupası'na kadar böyle gider. Onu söyleyeyim.
Bence gitmez. Bence gitmez Metin.
Yani çok ya çok yani çünkü daha transfer sorunu Kasım.
Bence çok zor. Gerçi Dünya Kupası dediğimiz daha dur Metin, Eylül şeydeyiz ya. Daha Dünya Kupası'na çok var. Şeyi kaybeder
Aralıkta.
Evet yani ben
Galatasaray. Bak sezonu kaybeder. Bu kafayla giderse.
Yani şöyle, evet gerçekten düzeltilmesi gereken çok iş var. Okan Hoca bunlara bir çare bulacaktır. Şu Yunus'un ve Kerem'in durumuna bir çare bulması, özellikle Kerem'in vücut diline, isteksiz haline altını çiziyorum. Bunlara çare bulması lazım.
Ne olmuş olabilir Metin orada?
Yani Kerem'le ilgili çok böyle ayrıntı tek başına bir saat falan konuşmamız lazım Kerem'le ilgili.
Yapma ya. O kadar mı sorunmuş yani?
Tabii yani ya sorun kendi içinde sorun. O zaman daha bir önceki sezona kadar gitmemiz lazım Kerem'i konuşmamız için. Bu bence tek başına bir şey olur, konu olur.
Öyle mi?
Evet yani o konuyu uzun uzun konuşmak gerekiyor.
Peki.
Bakalım ikinci yarıda umarım Kerem gelir, bizi yanıltır.
Bakalım.
Biz de hakkını teslim ederiz.
Bakalım. Bakalım. Ben de merakla bekliyorum ne olacak diye. Ama o yani ilk değişiklik kim olur sorusuna Mertens falan bence Berkan'ı alacak diye düşünüyorum abi. Biraz ortası hareketli lazım.
Bence %100 Mertens girecek.
Öyle mi?
%100.
Peki. Emre Akbaba çıkar öyle görünüyor.
Yani
%100.
Galatasaray'ın bu maçta berabere kalma ya da yenilme gibi bir durumu söz konusu olamaz.
Katılıyorum.
Yani Fenerbahçe gidiyor. Dün de Avrupa'da da kazan ritmini buluyor. Trabzonspor ilk iki hafta temposuz oynadı, idare etti, kazandı. Yani Galatasaray bugün de bir puan ya da puansız ayrılırsa bunun psikolojikmen götürülerini karşılayamayabilir. Yani bu çok Galatasaray için erken kırılma maçlarından biri olabilir bu mücadele.
Peki. Metin teşekkür ederim. Maç sonunda tekrar görüşürüz. Görüşmek dileğiyle.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Şimdi birazdan <clears throat> YouTube'daki yayında tamamlayacağız ama son sorum. <clears throat> Şimdi geçen Galatasaray'ın kadro planlamasını çok konuştuk biz. Genç oyuncular yatır. Sonuç alamadı Galatasaray. Dağıtmak durumunda kaldı o kadroyu. Bu yıl ismi olan oyuncular işte Seferovic'ten tuttu Oliveira, bu arada tabii Torreira, Michu, bunlar bilinen oyuncular.
Boys.
Ya da en azından %60'ı 70'i Galatasaray bilinen oyuncular aldı. Şimdi bir dinleyici izleyicimiz diyor ki bu takıma diyor, örnek veriyorum, Ronaldo gelse bu takımı toparlayamaz diyor. Oradan da şu soru aklıma geliyor. Galatasaray yine oyuncu tercihinde planlamayı hatalı mı yaptı? Ne diyorsun İbrahim Yavuz?
Şimdi bence en büyük sıkıntılardan biri, genelde bu sadece Galatasaray için geçerli değil, bütün büyük takımlar için geçerli. Şunu bir türlü tutturamıyorlar. Doğru oyuncu grubunu doğru teknik direktöre teslim edemiyorlar.
O kalsın bir lütfen Hamit abi. Güzel bir tespit ya. Daha doğrusu tartışalım. Bora Yılmaz. Tamamla sonra şunu konuşalım seninle birlikte. Bora Bey'in yorumunu.
Yani doğru oyuncu grubunu doğru teknik direktöre bir türlü teslim edemiyorlar. Yani Galatasaray'ın bugün bu oyuncu grubunun teknik direktörü Okan Buruk olması bence sezon başından beri bunun yanlış olduğunu söylüyorum.
Seninle çok konuştuk bunu.
Yani en başından beri bu planlamanın yanlış olduğuna inananlardanım.
Radyoda da konuştuk.
Şimdi genel anlamda Galatasaray'ın sıkıntılarından biri şu. Yani biraz önce Metin de söylerken yani Kerem ve Yunus'un performansıyla alakalı. Sistem oyuncuyu yukarı götürür. Tıpkı Yunus Akgün, Adana Demir, Montella Dokunuşları. Tıpkı Galatasaray Okan Buruk Yunus o plansızlığın içinde oyuncunun darmadağın olması. Yani Yunus'un da Kerem'in de, tamam Kerem'in belki kişisel sorunları da olabilir ama genel anlamdaki sıkıntıları bugün, hayır.
Ama kardeşim çıkışını yap ya.
Genel anlamda bugün sıkıntı bence oyunla alakalı.
Düzenlilik. Yani Giresun maçında da aynı şeyi söylemiştim.
Ya oyuncu keyif alamıyor ki oyunda.
Tamam. Yani sen diyorsun ki geçen hafta da konuştuk. Yunus ve Kerem'i içeriye atarsan ondan faydalanamazsın ve 90 dakika boyunca olmadı.
Alamazsın.
Şimdi aynı şeyi yapıyor. Mesela işte bu soru zaten en temel soru.
Biraz önceki soruyu göremedim.
Sorulur. Hep söylüyorum. Niye sorulur? Çünkü Fatih Terim iyi kadrolarla işi yaptı ama kadro kurma konusunda hocanın sıkıntısı var.
Geçmiş dönemde bu işleri en iyi yapan sıkıntısı var.
Olmuyor, yapamıyor, yapamadı da.
Kadro kurarken geçmiş dönemlerde başarısız oluyor ama tam tersi iyi bir kadroyla başarılı oluyor.
Ama bir şey daha var. Bir de bunun hazırlığı. Sezon başı hazırlığını kötü yaparsan patlarsın.
Tabii. Yani burada sezon başı hazırlığında da ciddi sorun var yani.
Kim olursan ol. Yani yüklemeler şu. Öyle mi görünüyor?
Fizik olarak çok kötü durumda Galatasaray.
Peki sen mi söylemiştin ya onu oyuncular şeyden
Evet, Başakşehir döneminde Şampiyonlar Ligi ve lig içinde sormuştum o zaman.
ne oldu diye
Ya ne oldu bir anda bu kadar ciddi düşüş yaşadınız? Hatta söyleyelim ya Mahmut Tekdemir de yani orada bir ortamda çok antrenman planlamasında çok aşırı yüklenildiğini, ondan sonra oyuncuların bir anda düştüğüyle alakalı.
söyle. Ha, Mahmut söylemişti. Düştüğünü. O sezon toparlayamadılar mesela.
Hatta sezon başı ondan da bahsetmiştim. Bak bu antrenman planlamasında belli ki bir sıkıntısı var demiştim.
Demirspor'da Samet'le Gökhan Dinamo inler, Gökhan inler Dinamo gibiydi. Dinamo o yüzden Mertens girdi bu arada. Böyle bir yorum var. Peki şimdi yayını noktalıyoruz. İkinci yarı başlamak üzere. Maç sonunda YouTube'da tekrar görüşeceğiz. Birazdan ikinci yarıya hem Twitter hem de Facebook'ta devam edeceğiz efendim.
Aldım arkamdan, gördün mü?